Kim meyveli yoğurdu sevmez ki? otuz üç yaşındayım, ben bile bayılıyorum meyveli yoğurda, hem de çilekliyse. Şimdi tabii sadece meyveli yoğurt demek olmaz. Önce dolabın kapaklarını kapatalım. Şaka şaka. Şimdi gidelim bunları saklayalım güzelce. Ee, kaç tane? altı tane var. Üçünü bir yere. Hepsini ayrı yerlere koyacağım ya. Vazgeçtim. Önce açayım. Evet, bulan yemeğe başlayabilir. Şunu şöyle açtık. Evet. Şimdi başlayabilirim. Nerelere saklasam acaba? Tabii ki de bir tane buraya, bir tane buraya. Ama bunlar görünür. Şöyle koydum. Bunu da şöyle şu araya sıkıştırdım. Tamamdır. Siz ikinizi nereye koysam, nereye koysam. Hı, şuradaki dolaplardan birine koyabilirim. Evet, iki tane buraya. Tamam. Bu son ikiyi nereye koysam acaba? Nereye, nereye, nereye? Rüya ile Rüzgar'ın kendi odalarına koyayım. Bakalım bulabilecekler mi? Biri buraya. Bu da buraya. Herkes kendi eşyalarının arasında bulabilir bence. Rüya, Rüzgar, hadi gelin, size sürprizim var. Allah! Sürprize hazır mısınız? Nereye gidiyorsun? Ben sürprizi orada değil.
Emin olmasan da bak gözlerime
Çok güzel bir şarkıymış.
Anne okula bizim bir tane daha şarkı var.
hem de ellerine.
Sen de söyle.
Söyleyeyim mi? Ama ben bilmiyorum da hani mini mini var ya.
Çürük Ali, Çürük Ali. Mini o. Ondan, onun şarkısı.
O İstanbul'da öğrenmiş onlar.
Mini da
Biz de
Evet.
İstanbul'da öğrendik.
bak gözlerime hem de
Şimdi siz benim gözlerime bakın.
Ellerine.
Kimler çilekli meyveli yoğurt sever?
Ben
Kimler çilekli meyveli yoğurt yemek ister?
ben
ben
O zaman sizin için sakladığım tam altı tane. Üçü senin, üçü senin.
nerede, hangi odada?
Aa, Rüzgar yok.
Nerede?
Aa, aramaya gitti. Ya ben yetişemedim. Allah, neredesin? İpuçları olmadan bence kolay kolay bulamazsınız.
bulurum ki.
Bulur musun ki? Hadi arayın bakalım, arayın arayın. Rüzgar sıcak sıcak sıcak. Rüya.
Yeah!
Bir şey söyleyeceğim. Her yere iki tane sakladım. Biri senin, biri Rüya'nın. Diğerini Rüya'ya ver. Birini Rüya'ya ver anneciğim.
Tamam ya.
Rüyacığım sen de aramaya devam edebilirsin bu arada. Soğuk. Soğuk. Meyveli yoğurt da soğuk. Is, bunda olayımız ne biliyor musunuz? Zamana karşı yarışıyoruz. Çünkü ısınmadan onlar yememiz lazım.
Anne.
Destek olayım hadi azıcık. Sen de bakabilirsin.
Ama tek
Bir tane var. O zaman Rüzgar'ın da bakmaya ihtiyacı var. Koş sen de araştır. Bir tane daha var orada. Her yere buldun mu? Sen de birisini Rüzgar'a ver. Rüzgar'a ver. İkişer ikişer koydum. Bir ikisini sen buldun. İkisini sen. Bir tane kaldı geriye. Birer tane kaldı.
Sıcak, sıcak da bana söyle.
Bu oda komple soğuk. Gelin benimle. Gelin.
Gidemezsin. Buradan geçiş yok.
Gelin.
Önce ben gideceğim.
Önce sen geçeceksin. Tamam, o zaman gel. Önce gelin. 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 Şimdi
Bak.
buldu. Rüyada buldu. Şimdi sıra Rüzgar'ın odasında. Gel Rüzgar.
Ama onu ben...
Gel sen de ara bakalım bu odayı. Ya ama çok hızlı buldun sen. Sen keşke başka bir yere saklasaydın. Birinizi bulamazsaydı birinizin.
Diğerlerini de alayım ben o zaman.
Hepsini al. Rüya alma Rüya. Rüya gitti bile. Gel. Gel buraya. Diğerleri nerede hepsi? Kaşıkları al. Koş oyun odasında oturalım, yiyelim beraber. Keyif yapmayalım mı şöyle? Rüzgar, Rüya'ya da kaşık getirir misin? Ay Rüya Rüzgar'a da kaşık getirir misin? Karıştırdım ya. Hadi geç bakalım, geç geç geç.
Sandalye.
Sandalyelere ne olmuş böyle?
Ben yaptım bunu.
Neden? Savaş mı çıktı burada?
Evet savaş.
Evet, onu da Rüya için getir. Elinde bırakmıyorsun Rüzgar ya. Gerçekten.
Sandalye seni giyeceğim değil.
Gel. Oldu.
Şu elim.
Ben açayım mı, açabilir misiniz?
Ben açarım.
Arkadaşlar siz meyveli yoğurt seviyor musunuz? Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar eğer aldıysak her yerinden kullanmalıyız.
Rüya bayıl. Kesinlikle. Videomuzu beğendiyseniz like.
Like atmayı, kanalımıza aşağı abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Tut şu elimi. Emin olma.
Kaşık var annem, elinle yemek. Kaşık var. Gel tanıştırayım. Aç.
Tut şu elimi.